Evet dostlar, aşılara yeniden başladık. Mevsim geldi. Bahar mevsimi geldi. Bizim aşılar da başladı. Bugünkü konumuz e, elmada çeşit değiştirme. Bu elma farklı bir elma. Buna ben Amasya elması aşılayacağım. E, dalın birini kestim. Destereyle. Önce bir şöyle şuraya gösterirse kameraman. Önce bir desterenin izlerini bir temizliyoruz. Desterenin yanık yerleri gitmesi için kabuğu iyice tazeledik. Burayı yonttuktan sonra şimdi kalemleri yapmaya başlayacağız. Evet, kalemlerimiz bu Amasya elması, yani çeşit değiştirme yapacağız bunda. Buna ben üç tane kalem düşünüyorum. Şöyle bir, iki, üç. üç tane kalem ayarladım. Şimdi kalemlerin yapılışına gelelim. Buna ben kabuk aşısı yapacağım. Şöyle kameraman gösterebilirse. Bunu tek taraflı yapacağız kalemleri. Kabuk aşısı. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurasını ne kadar uzun tutarsak tutma şansı o kadar çok olur. Bunu fazla kısa yapmayalım. En azından bir dört dört beş santim yaparsanız iyi olur. Şöyle şu şekilde yapıyoruz bunun kalemlerini. Bunların kalemleri yarma kaleminden farklı oluyor. Yani tek tarafından alıyoruz bunu. Tek tarafından alıyoruz. Şöyle görünüyor değil mi? Şimdi bunun arkasından kabuğunu ince bir şekilde kabuğunu da almamız lazım. Kaynaması daha kolay olsun diye. Şöyle hafif yollu hemen kabuğunun üzerinden şu şekilde. Şöyle bakın ayarladım. Şurasında bakın, burasında kertik yaptım böyle tek taraflı. Şimdi burada şöyle kameraman gö- gösterebilirse şuradan kabuğu bıçakla önce bir ayırıyorum hafif. Şimdi bunlara su iyice daha yürümemiş olabilir. Çünkü Balıkesir'de Şubat ayındayız. Yani ağaçlara daha su yeni yeni yürüyor. Buraya Kılavuzla hafif yer açtım. Sonra kalemimi buraya montalıyorum. Evet. Burası kabuğunun çatlaması çok önemli değil. O kaynama yapar. Şimdi ikinci kalemimizi hazırlayalım aynı şekilde. Yine bunu da tek taraflı yapacağız tabii. Bu kabuk aşısı olduğu için. Yarma aşılarda kalem farklı oluyor biliyorsunuz. Onu da göstereceğim ben daha sonraki videolarda size. Daha önceki videolarda vardı yarma aşı. Göstermiştim. Bu sene de çekmeyi düşünüyorum. Cevizlerde de aynı şeyi deneyeceğim. Cevizlerde hem kabuk aşısı hem yarma aşıyı göstereceğim bunu. Videolarını da çekeceğim, sizle paylaşacağım. Şimdi bu elma şu anda. Ya elma, erik de e, şans yüzde yüz neredeyse, hiç tutmayan olmuyor. İnşallah bunlar da tutar. E, bu aşıda biliyorsunuz bazı kurallara uymak gerekiyor. Kurallara uymazsa olmuyor. Bir kere hava almayacak. Kalemi gene aynı şekilde yaptım. Arkasında hafif yollu soydum. Şimdi onu da şu tarafını üçe böldüm ağacı. Kafasını üçe. Bunu da kılavuzla gene kabuğunu açmam lazım. Çünkü tam yürümedi. Şey, su fazla iyice yürümediği için kabuklar. Evet, bunu da yerleştirdik. Son kalemimizi de ayarlayalım. Bu kabuğu hafif yollu. Kabuğu komple soymuyoruz. Kabuğun üzerindeki kahverengi kısmını soyuyoruz hemen. Kaynaması kolay olsun diye.
Evet. Şimdi kalemlerimizi taktık yerine, sıra streçlemeye geldi. Bunu çok iyi bir şekilde izole etmemiz lazım. Hava almaması lazım bunu. Streçlerini iyice sarıyoruz. Evet, bunu sardık. Şimdi şöyle bunu bir ölçelim. Şimdi bu yapmamızın sebebi toprak üstüne hava aldırmayacak. Bir de ağaç kalemlerimizi daha hava soğuk olabilir. Onun korunması lazım. Soğuktan koruyacak yani bu yaptığımız topraklama işi. Evet, şimdi sıra toprakla doldurmaya geldi. Şöyle göstereyim. Toprağı çok sıkı vurup depmeyelim. Yani biraz gevşek olsun ki patladığı zaman filizle yapraklar rahat hareket edebilsin. Sadece dikkat edeceğimiz, kalemlerin uçlarını kapatmıyoruz. Kalemlerin uçları açıkta kalsın. Ee, onu şimdi macun süreceğim. Evet, depmiyoruz, gevşek bırakıyoruz. Şimdi aşı macunumuz, aşı macunu veyahut da su tuttan kalemlerin üzerine hava almaması için kalemlerin uçlarını kapatıyoruz. Su kaybı olmasın diye. Şöyle görülüyor değil mi? Şu şekilde.
Evet. Aşımız tamam. Bu kadar.